Dünyevi kaygılar ve hırs bir insanda varsa bu kişi ümitsizliğe düşebilir. Cenab-ı Hak Ankebut suresinde oysa onların tek gerçek kabul ettikleri bu dünya hakikati hakikatte sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bunu bilselerdi. Demek bu dünya oyun ve eğlenceden ibarettir. Bugün aramızda 45 yaşında olan abilerim var, 50 yaşında olan abilerim var, 35 yaşındayım. Bir sor, hayat şeridi nasıl geçti? İnanın hayatımızı belki de 3-4 tane satırla bile anlatacak kadar böyle hayal, halüsinasyon gibi düşün abi. Değil mi? Geldi ve geçti. Hayat böyle. Kabre gireceğimiz zaman ve girdiğimiz zaman işte Cenab-ı Hakk'ın bu ayetleri kulağımıza çınlayacak. Keşke biraz daha Allah'ı razı etseydim de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olsaydım. Allah muhafaza diğeri de cehenneme gittiği zaman keşke bana uyarıcılar geldiği zaman keşke onları dinleseydim. O yüzden keşkeler hiç bitmeyecek abiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya muhabbeti bütün hataların başıdır. Çünkü biz dünyevi kaygılar ve dünyaya karşı hırsımızdan dolayı ümitsizliğe düşüyoruz. Üstad Hazretleri der ki hırs sebebi hasarettir. Neymiş abiler hırs? Sebebi hasaret. Haset ilk başta hasidi ezer. Şimdi misal olarak söylüyorum. İnsan hazır lezzetini nasıl perişan eder? Sen bir insanı kıskanıyorsun. Bu arkadaşın olabilir, akraban olabilir, çok samimi bir dostun olabilir. Sen bunu kıskanıyorsun Enes abi. Oturdun bir baktın ki kapının önünde haset ettiğin adam Mercedes almış. Veya herhangi bir araba almış. Baban dışarıya çıktı, annen çıktı, hemen seni çağırdı. Bak yıllarca çalışıyorsun. Senin amcanın oğlu bir araba aldı. Sen halen bir arabanın sahibi olamadın. Bir şeye sap olamadın. Ondan sonra çocuk kendini perişan ediyor. Evet benden adam olmaz, ben şöyle böyle. Bir bakıyorsun hacı abi, bu insan hazır lezzetini zühri zeber ettiği için haset hasidi ezer. Kıskandığı adamın da hiç umurunda değil. Amcasının oğlu yiyor, içiyor, geziyor ama sen arkadan böyle kemiriyorsun kendini, perişan ediyorsun. Ne yapayım? Lan dur bir banka var, onu arayayım da faizden para çekeyim, gidip o arabayı alayım. Ne oldu hacı abi? Durduk yere Allah ve Resulüne savaş açtın. Sonra o savaşı açtıktan sonra Cenab-ı Hakk'a savaş açan kazanır mı? Allah o arabayı öyle bir senden alıyor ki bir ömür boyu o çektiğin kredinin faizin sancısını sana çektiriyor. Lezzetini alamadan sana sattırıyor Allah. Adam bir ev alıyor, amcasının oğlu almış, arkadaşı almış. 300 ay taksit lan. 7 sülalen de gelse ödeyemez. 300 ay ne ya? Torunun torunu ödeyecek bunu düş. Ama niye? Çünkü hayale ne gelse onu ne yapardı? İhtiyaç var. Bakın Üstad Hazretleri bununla ilgili öyle muhteşem bir tespit yapmış ki der ki insaniyetin yaşamak damarı ve hıfzı hayat cihazı bu asırda israfat ve iktisatsizlik ve kanaatsizlik ve hırs yüzünden ve bereketin de kalkmasıyla fakr-ı zarureti maişetin de ziyadeleşmesiyle o derece o damar yaralanmış ve şeriat hayatın da ağırlaşmasıyla, buraları açacağım, o derece zedelenmiş ve mütemadiyen ehli dalalet nazarı şu dünyaya, şu hayata celp ede ede o derece nazarı dikkatine celbetmiş ki edna bir hacat-ı diniyeyi büyük bir mesele-i diniye tercih ettiriyor.
Asrın hastalığı. Evet, insaniyetin yaşamak damarı. Hepimizde bir hıfzı hayat var değil mi? Biriktirme hastalığı var. Kimle konuşsan özellikle böyle babalarımız, evladım sigortan var mı? Ya bu kadar sıkıntı niye sigortayı mı konuşalım yani? Adam 65 yaşında sigortasını düşünüyor. 25 yaşında 35 senelik hayatı ne olacak? 65'ten sonra kim bana bakacak diye kendini harap ediyor. Ya zaten sigortan olsun bir sıkıntı yok. Ama onu kendine dert ettiğin için ve hıfzı hayat, biriktirme hastalığı. Bir insanda biriktirme hastalığı başladığı zaman adam tanıyorum, hesabında 1000 TL, 1000 TL eksildiği zaman psikolojik problemler yaşıyor. Benim o hesabımda o paranın eksilmemesi lazım. Niye? Biriktirme hastalığı var. Aklen bir belirli miktar belirlemiş. Oranın üstüne çıktıkça tebessüm ediyor. Onun altına düştükçe harap oluyor. O paradan zekat alamazsın. Hayatta vermez. Çünkü o 65 yaşına gelince o parayla dünyayı gezecek. 64 yaşında bakıyorsun kefeni giymiş. Hadi asıl yolculuk başladı. Şimdi bakalım o para seni kurtarsın. Param var. Dini İslam'a faydan yok. Ne yapacağız hacı abi? Biriktir, komşun aç. Biriktir, etrafında durumu ihtiyacı olan kardeşlerim var. Hiçbirine faydan yok. Nasıl olacak şimdi hacı abi? Ayette diyor ki biriktirmiş olduğunuz altınlar eritilecek ve ahirete üstünüze dökülecek diyor. Hadi biriktir şimdi. Allah için biriktiriyorsan ne mutlu sana. Ve biriktiremediği için de o hıfzı hayatın endişesiyle, özellikle de israfat ve iktisatsizlik ve kanaatsizlik ve hırs yüzünden ve bereketin de kalkmasıyla, fakr-ı zaruretin maişetin de ziyadeleşmesiyle o derece o kadar o mesele yaralanmış ki o damar insanları zir zeber etmiş. Bugün tüketim hastalığı var. Misal olarak söylüyorum, bugün insanlar elbisesine göre ayakkabı alıyor. Ha bir iki ayakkabı olabilir. Hadi 3 olsun, sınırı 3 olsun ama hacı abi dolabı açtığın zaman et düşer gibi insanların elbiseleri ve ayakkabıları düşüyor. Bakın tüketim hastalığından dolayı insanlar durduk yere faize giriyorlar. Hep vardı değil mi Instagram'da böyle espri? Eşimle birlikte tatile gittim, şimdi gel borcu düşün. Faiz parasını çekiyorlar, tatile gidiyorlar. Geliyor adam 12 ay boyunca ona çalışıyor. Bir haftalık lezzet için ebedi ahiretini perişan ediyor. Neden? Çünkü en yakındaki arkadaşı tatile gitti. Eşin susmuyor. Beni de götüreceksin. Bak Instagram'dan resimler attılar. Şöyle böyle çok güzel yer. Milletin erkeğine bak, milletin kocasına bak. Lan sen daha bizi AVM'ye götüremiyorsun. Çocuğu ne yapıyor? Sık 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 bakıyorsun. Çocuk israfat ile, iktisatsizlikle, bereketin de kalkmasıyla Allah muhafaza bankanın kucağına düşer. Hayatını zir zeber eder. Bakın üstadın çok güzel bir cümlesi var. Diyor ki hatta hayal nereye gitse ihtiyaç dairesi dahi oraya gider. Düşünüyorsun lan hayal ettin, dedin ki bir arabamız olsa nasıl olur? Kafandaki araba hayale geldi. Gidip geliyor. Bu Tok olabilir, Passat olabilir, aklımıza gelen herhangi bir araba. Diyorsun ki Mehmet 40.000 TL maaş alıyorsun oğlum. Gel bu işten vazgeç. Gidelim bankadan faizimizi çekelim. Her ay o çalıştığın 20.000 TL o para için yatır, al sana bir araba. İstediğin kadar gez. Ne oldu? Oturduğun yere şeytan hayaline getirdi. Dedin ki benim ihtiyacım var. Kesinlikle benim araba almam lazım. Lan ben bunca yıl nasıl metro ile işe gitmişim? Aman Allah'ım. Adam kendini harap ediyor. Nasıl ben önce araba alamamışım? Şöyle böyle adam duruyor. Oturduğu yerde benim kesin tabletimin olması lazım. Olmaz. Bu işler böyle gitmez. Televizyonumun olması lazım. PlayStation'ın olması lazım. Herkes kendi aleminde hayaline gelen her şeyi zorluklarla alıyor mu? Bunu görüyor muyuz? Bu sefer ne olacak abi? Kanaat yok, bereket yok. Ne ki hayale geldi, orada ihtiyaç var der, o insanı o derelere atar. Alamadığı zaman ne olacak? Bu insanda ümitsizlik hastalığı başlayacak. Bugün gençleri görüyorsun değil mi? Adama diyorum niye ateist oldun? iPhone alamadım diye. Ya vallahi ben buna şahit oldum. Adam arkadaşlarının iPhone'u var diye kendisinin yok diye ateist oluyor. Niye? Çünkü elde edemediği için, belki de onun için şer olan bir mesele, onu göremez adam. Gençliğinden dolayı devlete sallıyor, millete sallıyor, anne babasına sallıyor. Öyle bir annem babam var, çalışmamışlar, bana iPhone almamışlar deyip Allah'a isyan ediyor bu insan. Allah bizleri muhafaza eylesin. Peki bunun ilacı ne? Arkadaşlar bunun ilacı şükür. Bakın bir cümle okuyacağım. Üstad diyor ki ey aziz kardeşim, insanın Cenab-ı Hak'tan hiçbir hakkı talep etmeye hakkı yoktur. Abiler hak bir talepten gelir. Senin Cenab-ı Hak'tan ne hakkın var ki talep ediyorsun? İnsanoğlu Allah'a ne verdi de hak talep istiyor? Bir sor abi. Ne var abi Allah'a verdiğimiz? Allah'la pazarlık yaptığımız, masaya oturup ben şunları yaptım bak 5 vakit namaz kıldım bana vermek zorundasın demek Allah muhafaza insanı yerle bir eder. O yüzden bilakis insanoğlu daima şükretmeye medyundur. Sürekli bizim Cenab-ı Hakk'a karşı şükretmek zorunluluğumuz var. Çünkü mülk O'nundur, insan onun memlukudur. Bu kadar basit. İnsan Cenab-ı Hakk'ın mahlukudur. İnsan Cenab-ı Hakk'ın memlukudur. Her daim şükretmeye layık mıdır? Layıktır. Bugün soruyorum. Hangimiz gözümüzün şükrünü eda edebildik Cenab-ı Hakk'a karşı? Bir göz ya, bir saç. İnsanlar bir saçın ekimi için 100 bin TL para veriyor. Bedavadan saç kazandın lan. İnsanlar dişlerini yaptırıyorlar Ömer. 100 bin, 200 bin TL para yatırıyor. İmplant falan derken yapımlarına bak. Ama Allah bedavadan sana vermiş. Allah bizi yokluk aleminden varlık alemine getirdi. Şimdi sen bakıyorsun hayatına, neden benim arabam yok? Neden benim iPhone'um yok? Ondan sonra başlıyorsun Cenab-ı Hakk'a karşı şekva etmeye, isyan etmeye. Ey insani müşteki, ey her şeyden şikayet eden insan. Sen madum kalmadın, cansız olmadın, vücut nimetini giydin, hayatı tattın, camit kalmadın, hayvan olmadın, İslamiyet nimetini buldun, kafir olmadın, sihat ve selamet nimetini gördün. Abi gel bakalım. Cansız olmadık Ömer abi. Allah bizi cansız da yaratabilirdi. Bir taş yaratabilirdi, değil mi? Bir dağ yaratabilirdi. Cansız kalmadık. Allah bize vücut nimetini giydirdi. Yokluk aleminden Allah anne karnında bizi varlık alemine getirdi ve vücut nimetini giydirdi mi abi? Göz verdi, kulak verdi, dil verdi, tat alma duygusu verdi. Verdiğini sıralasan bitiremezsin. Sonra ne diyor? Hayatı tattın, cansız kalmadın, hayvan olmadın. Allah bizi köpek de yaratabilirdi. Yaratamaz mı abi? Allah'ın gücü yetmez mi? Allah bizi köpek de yaratabilirdi. Allah bizi affedersiniz bir insandan çıkan pisliği pisliğin yerine de koyup yaratabilirdi. İnsanın dışkı olarak attığı bir pislik yerine de Allah bizi koyabilirdi Hakan abi. Ama Allah bize en büyük nimet olarak İslamiyet nimetini verdi. Ya Müslümanız elhamdülillah.
Kafir değiliz ya. Ateist değiliz. İnkar kısmı değiliz. Hamdolsun bir Rabbimiz var, peygamberimiz var, Kur'an'ımız var, sağlığımız var, sıhhatimiz var, devletimiz var, milletimiz var, annemiz var, babamız var, kardeşlerimiz var, paramız var. Saymakla bitirebilir misin Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini? Bakın teklife geri gittiğimiz zaman Ramazan, Cenab-ı Hak deseydi iki tane şıkkım var. Bir tavuk olacaksın ama kollarını bağlayacağız, ayaklarınla rızkını eşip ağzınla rızkını toplayacaksın. İkinci şık ise insan olarak yaratacağım, vücut nimetini sana giydireceğim, İslam olarak dünyaya göndereceğim. Senden 5 şey istiyorum. 5 vakit namaz kılacaksın. İnsan olacaksın. Zekatını vereceksin. Sadakanı vereceksin. Seçim ne olur kardeşim? İnsan olmayı seçeriz değil mi? Ama bakıyorsun tavuk vazifesini yerine getirirken sen ey şikayetçi insan niye vazifeni yerine getirmiyorsun? Sen nankör değil misin? Sen teklifi imzalamadın mı? Bakın mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Hiç kimse buna bir şey diyemez. Bugün ben kendi evimdeki televizyonu masaya dışarı atabilirim. Adam gelip bana diyebilir mi niye attın? Sana ne? Mülk benim. İstediğim gibi tasarrufu kullanabilirim. Sen de Allah'ın bir mülküsün. Seçenekler ve tercih Allah'ın elinde. Allah seni bitki yaratmadı. Allah seni Ağrı Dağı'nın yerine koymadı. Allah seni insandan atılan, hayvandan atılan bir pislik yerine koymadı. Allah sana insaniyetin ve kendine muhatap olarak halife-i arz olarak yarattı ve senden 5 vakit namaz istiyor. Ama maalesef sen binlerce bahaneler ile Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gitmemek için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Allah bizleri muhafaza eylesin.